Merhaba arkadaşlar. Yarattığı varlıkları binler çeşit dillerle birbiriyle konuşturan bir zatın kendisinin konuşmaması mümkün değildir. Belki bu ifade size biraz garip gelmiş olabilir. Öyle ya, hayvanlar mı kendi aralarında konuşuyorlar? Evet arkadaşlar, tüm canlı varlıklar aralarında kendi anlayacakları bir dil ile iletişim kuruyorlar. Örneğin yere bir parça şeker koyun, önce bir veya birkaç karıncanın oraya geldiğini görürsünüz. Sonrasında ise kısa zaman içerisinde tüm koloni olay mahalline üşüşür. Geçenlerde kahvaltı yaparken kendi başımdan geçen bir olay. Reçele bir arı kondu. Herhalde dedim hayvan aç. Dokunmadım. Bir iki dakika sonra uçtu gitti. Ben doydu o yüzden <laughs> gitti zannederken az sonra 3-4 tane arkadaşını yanına almış geri geldi. O zaman kendi kendime bu hayvanlar gerçekten kendi aralarında bizim anlamadığımız kendilerine has bir dil ile iletişim kuruyorlar demiştim. Zaten hatırlarsanız Süleyman Aleyhisselam'ın da en büyük mucizesi hayvanların dillerini anlayabilmesi ve onlarla konuşabilmesiydi. Demek ki canlılar binler diller ile birbirleriyle konuşuyorlar. Tüm bu canlıları yaratan Allah Teala'dır. Yarattığı varlıklar binler diller ile konuşuyorsa onları yaratanın kendisinin konuşmaması sizce mümkün müdür? Elbette değildir. Cenab-ı Hak madem konuşur, şüphesiz konuşmasını bilenlerle, konuşmasına muhatap olabilecek olanlarla, başka bir ifadeyle akıl sahipleriyle konuşur. Madem akıl sahipleriyle yani insanlarla konuşur, o zaman elbette o insanlar içerisinde en saygın, en üstün ve en mükemmel insan kim ise tüm insanlar adına onunla konuşur, onunla konuşacaktır. Evet, dost ve düşman herkesin ittifakıyla en mükemmel insan sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'dır. Öyleyse Allah Teala tüm insanlar adına onunla konuşacaktır ve konuşmuştur. İşte Allah Teala Hazretlerinin sevgili Peygamberimizle 23 yıl boyunca konuşmasının adı da Kur'an-ı Kerim ve hadis-i şeriflerdir. Yüce Allah o Habibini kendine Resul yapmış ve bize olan mesajını da o peygamberi vesilesiyle iletmiştir. Bizlerden istediği güzel hali en mükemmel bir şekilde o peygamberinde göstererek biz kullarını da ona uymaya davet etmiştir. Nitekim sevgili peygamberimiz bir hadis-i şeriflerinde "اَدَّبَنْن۪ي رَبّٖي فَاَحْسَنَ تَاْد۪يب۪ي", yani Rabbim beni en güzel şekilde edeplendirdi buyurarak tüm ümmeti için Cenab-ı Hak tarafından rol model olarak gönderildiğini ifade buyurmuşlardır. Madem Allah Teala Hazretlerinin bir nevi konuşmasının biz insanların seviyesine indirgenmiş halidir Kur'an-ı Kerim ve muhatabı sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'dır. Öyleyse o Kur'an'ı doğru anlamak ve doğru yaşamak için mutlaka ama mutlaka Resul-i Ekrem Efendimizin bize olan tavsiye ve emirlerine kulak kesilelim arkadaşlar.